De değerlendirmenizi rica edeceğim. IMF ekonomistlerin hazırladığı rapora göre Türkiye halka açık olmayanlar arasında dünyada en yüksek zombi şirket oranına sahipken halka açık olanlar arasında ise dünyada 21. sırada yer aldı. Zombi şirketler ekonominin önünde büyük engel yorumu yapılmış. Borcunu ödemek için yeterli para kazanamayan ancak bir şekilde desteklerle hayatta kalmaya devam eden şirketler için kullanılan zombi şirket kavramı ekonominin önündeki büyük tehditlerden biri olarak görülüyor.
Evet, yani çok uzun bir yoruma ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. Yani bir takım bazı firmalarımız bizdeki en büyük ayakta tutan ve destek olan konu çok ucuz, enflasyonun çok altında kredi faizleriyle bu şirketlere kaynak aktarılması. Yani bütün şirketlere aktarılıyor, onlara da aktarılıyor. Ama onun şimdi değişecek olması. Bunlar çok rahatlıkla bu yüksek enflasyon ama çok düşük faizlerle aldıkları kredilerle, buldukları paralarla hayatiyetlerini devam ettiriyorlardı.
Evet.
Ama şimdi hem faizler yukarıya çıkacak hem de krediye erişim çok sıkıntılı vaziyette. Belki açılır ama yine de sıkıntılı olmaya devam edecek benim gördüğüm. O zaman bu şirketlerimizin pek çoğu o zombi durumları, yani çok da sevimli bir kavramda değil ama yani şirketlere zombi demek beni çok şey yapmıyor.
Değil, evet.
Sonuçta hepsi girişimci, bir şeyler yapmaya çalışan yapılar.
Tabii ki, tabii ki.
Ama o şirketleri sıkıntıya sokacak. Dünyada da bir hayli burada bir sıkıntı olduğu anlaşılıyor ama Türkiye'nin birinci olmasına ben doğrusu şaşırmıyorum böyle bir ortamda.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi onun daha da öne çıkacağını, onu hissedilir olacağını düşünüyorum.
Peki, o zaman bir virgül koyalım. Gürkan Tekin bizleri bekliyor.